Nasılsınız ya? Burada sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bugün Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel Kars'taydı. Kars'ta bir mesaj verdi. Diyor ki, geçim bu maaşla geçim olmaz. Bu ücretlerle geçim olmaz. Geçim yoksa seçim var. Dolayısıyla biz geçim yoksa seçim var gerçeğini unutmayacağız. Ee, bunun böyle gitmeyeceği çok açık. iki bin yirmi beş yılı seçim yılı olabilir. Büyük ihtimal seçim yılı olabilir. Biz yerel yönetimler olarak elimizden geldiği ölçekte halkımızın yanında olmaya, eksik gördüğümüzü kapatmaya, işte, e, mola evleriyle, ondan sonra aşevimizde, e, Büyükşehir Belediye'mizin yıllardır e, beş altıncı yılını e, yaşıyoruz. Bütün noktalarda insanlarımıza ulaşabilecek e, üç e, çeşit yemek ve çorba ikramlarıyla e, halkımıza dokunmaya çalışıyoruz. Halkımızın yaşam alanlarını geliştirmeye, genişletmeye çalışıyoruz. Yenişehir Belediyesi olarak otuz yıldır bir aşevini e, hizmeti devam ediyor. Bu aşevine yeni hizmetler ekleniyor. Yeni kafe gibi, mola evi gibi. Belki ileride e, çok talep alıyoruz. Sayın Başkanım bir e, kent lokantası noktasında vatandaşımız geçen mola evini açarken böyle bir yerin açılması talebinde bulundu. Böyle bir çalışmayı başlattık. E, birlikte inşallah yine halkımızın hizmetine sunarız. E, kaynak üretmeye, proje üreterek halkımıza destek olmaya, halkımızla birlikte yol yürümeye devam edeceğiz. Bu güzel mekanların sayısını artıracağız. Ee, sizlerle daima omuz omuza, yürek yüreğe, kalp kalbe bir yolun yolcusu olmaya devam edeceğiz.
Vallahi ben de şaştım. Ya, ya belediye
Eğriçam'ın projesi bakanlığa verileli sekiz yıl oldu. Şimdi kentsel dönüşüm yasasında şöyle bir madde var.
Orada bir kamu, yani bakanlığa ait bir tesis varsa buna Bakanlar Kurulu yani Cumhurbaşkanı karar veriyor. Dolayısıyla bir imzaya kalmış orada, son imzaya. Bu son imza bir türlü atılmadı. O bir tane de cami var şeyde, e, bu kentsel dönüşüm alanı içerisinde. O cami bizi o imzaya ma- e, mahkum etti. Ama işi son aşamaya getirdik. Eğer o şekilde çözülmezse biz kendi içimizde burada e, Yenişehir ilçe ve Büyükşehirimizde alacağımız kararlarla o camiyi ayırıp e, kentsel dönüşüm alanı dışına çıkaracağız ve kentsel dönüşümü mutlaka yapacağız. Sadece Eğriçam'da değil, bulunduğumuz bölgede de yerinde dönüşüm çalışmalarımızı başlattık. Onların da bir e, planlaması yapılmakta. Plansız yapılanan yerlerde kentsel dönüşüm şart. Ama sonuna geldik diyebiliriz. Kısa sürede size bu konuda cevap vereceğim.
Evet, çekiyorum.